Evet, hazırlıklarımız başladı. Yarınki yolculuk için dört gün boyunca yolda olacağım inşallah. İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Arnavutluk, ondan sonra da Yunanistan. Neler alıyoruz yanımıza? Tabii ki iç çamaşır ve üzerimize elbise. İki tane eldiven, bir yedek. GoPro ile zaten çekim yapıyoruz. D J I mikrofonumuzu aldık. Powerbank var. Navigasyonumuz var. Cardo interkomumuz var. Lastik şişirmek için aletimiz var. Insta üç yüz altmış beş X var. AirTag'leri yerleştirdim motora. Anahtara da bir tane. İlaç, hijyen vesaire. Lastik şamrasiz patlarsa tamir edebilmek için birkaç tane ufak malzeme ve tabii ki kilidimiz. Sigortalar, yağ eksik olmayacak ve onuncu ayda olduğumuz için tabii ki de yağmurluk var. Hepsi bunun içine girecek. Yani ufak şeyler bunun içerisine girecek. Abartmaya gerek yok. Kaskımız ve bütün elektronikleri bunun içerisine koymayı düşünüyorum. Africa Twin'in üçlü paketi var. Bunlar da iç çantalıkları, yağmur su geçirmez. Bakalım yerleştirdikten sonra yolculuk başlasın. Görüşmek üzere.